Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Farklı insan modellerini e, anlatmaya çalışacağım yine size. Adam biniyor. Değişik değişik konulardan konuşuyoruz. Siyaset açılıyor, fikri var. Futbol açılıyor, fikri var. Doğadan konuşuyorsun, fikri var. Başka bir şeyden açıyorsun, fikri var. Sürekli konuşuyor, sürekli bir şeyler söylüyor. San, sanırsın her şeyi biliyor. Ben bilmediğim konu hakkında abi fikrim yok derim, kapatırım olayı, yorum yapmam hiçbir şekilde. En son işte moleküler enerji desen konuşacak. Onunla alternatif tıp desen bahsedecek. Ya her şeyi biliyor. Kitaplardan ko- konuşsan işte abi der dünya klasiklerini falan bilmem ne, kitap okuyor musun, ne diyor musun? Evet. Say desen sayamaz. Ama pardon, sayar. Anna Karenina bir, Anna Karenina iki, Anna Karenina üç. Ya arkadaş, ya her konu hakkında yani insanın her şeyi bilmesi imkansız ya. Bir şey de bilmiyorum de kardeşim ya. Bilmiyorum de ya. Hani kötü bir şey değil ki bu. Neyse.